Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu boyamayı yapacağız arkadaşlar. Buna göre, buna göre, buna göre bunu da aynısını yapacağız. Şimdi ben bu arada ikinci video daha çekiyorum. Ayrıca size bir kalemlerimi göstereyim dedim. Bir dakika. Size ayrıca bir kalemlerimi göstereyim dedim. Bakın. Böyle. Bakın bu böyle. Çeşit çeşit kalemler var. Böyle. Böyle.
Kaan'ın bakışlarından sonunda onun vurgun bir kadını görebiliyordum.
Böyle.
İşte benim kadınım, işte benim ilk
Evet arkadaşlar, gösterdim. Hadi o zaman. O zaman hadi ben boyayıp size hemen gösteriyorum.